Günaydın. Ah.
Biraz şuradan gidelim. Dönüşte buradan gelsek ya.
Yolundayım.
Bu hafta tarihi ve antik bir tur planladık. Taştepe, Pınarbaşı, Gökçebayır, Yahyaçavuş, Uluköy üzerinden Kayacık Köyü'ne, Neandria Antik Kenti'ne ve Ezine üzerinden dönüş yapacağız. Yahyaçavuş Köyü'ndeki tarihi antik sütunların çıkarıldığı tarihi antik ocağı göreceğiz. Ondan sonra da Çığır Dağı'nda bulunan Neandria Antik Kenti'ni ziyaret edip ondan sonra dönüşe geçeceğiz.
Garantili olsa haberimiz olurdu. Yok bir adam zaten giden gelene çalışmıyor ki, kendi köylüsüne yapıyor.
Yokuş buldum.
Evet. Bu değilmiş.
Yerken görürsen çok olur.
O Pınar kavşağı var ya, aşağıda soldayken Yahya Çavuş'un karşısında bir Pınar.
Ya meşhur oldu, unuttum tabii. Yok yok, şey sütunlar var ya hala. İki şeye kadar.
İçecek ne yap?
Daha güzel.
Ya yediğimiz bir ufak bir yarım ekmek fazla yiyenler düşünsün.
Vallahi ben çorba.
Orada çok rüzgar vardı ya Nevzat.
Bizimki mi o?
Yani Erol'la. Oradan atlı olan <laughs> geçiyor. Şuraya gidiyoruz. Tam olarak parmağımın ucundaki yere.
O kadar. Tamam, evin yerini öğrenelim. Oradan da yol devam ediyormuş. Oraya gidelim. Arkadaşlar.
Yahya Çavuş yok mu Ezineli? Karşıda hani şehitliği vardı.
Ev bu herhalde. Bahçesi düzenli içinde yapıyorlar.
Evet. Evet. Çanakkale Savaşı kahramanlarından Yahya Çavuş'un evinin önündeyiz. Şimdi burada bir restorasyon çalışması var. Çok yakında ziyarete açılacak.
Yani dörtte biri falan alıyoruz aşağıda.
Yok şimdi elemanlara bak.
O zaman genel bir şey söyleyeyim. Şu anda antik sütunların çıkarılmış olduğu antik bir taş ocağındayız. Çanakkale'de bu ocaklardan iki tane var. Bir tanesi Yahya Çavuş köyü kenarında burada bulunduğumuz ocak. Bir de Akçakeçili köyü yakınlarında yaklaşık buradan 8 kilometrede de bir ocak da orada var. Görmüş olduğunuz sütunlar Boyu 12 metre, çapı 1,75 santim, ağırlığı da yaklaşık 30 tondur. Buradaki kayalardan, granit parçalarından keski yöntemiyle veyahut da delikler açarak, buraya ağaçlar koyarak, onları ıslatarak çatlatma yöntemiyle çıkarıyorlar granit sütunları. Kabaca işledikten sonra kütükler üzerinde kızaklı sistemle buradan Dalyan'daki antik limana gönderiyorlardı. Oradan da başta Roma olmak üzere diğer ülkelere ihraç edilmekteydi. Şu andaki bu ocakta aşağı yukarı 7 tane sütun kalmış. Akçakeçili'deki ocakta ise şu anda 11 adet sütun bulunmaktadır.
Nereden çıkacağız dostlar? Böyle.
Geçen sene çayı iyi
Ha, haberleşiriz abi. Biz Uluköy'e.
Evet. Ne? Hadi dağılabiliriz artık.
Evet, tamam.
Korona mı? Huzurlarınızda Kayacık Köyü.
Buz gibi değil mi? Abi geldik değil mi?
Bak tam kaç dakika var.
Memleketin bak soldaki yer.
Soldaki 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 büyük değil abi.
Ben şu anda burada ayrı ol. Halkı yaşarmış yani. Kargadan, Kefer'den buradan zorla diyor ki buraya geldik.
Duyuyormuş Hasan'ı sabahları.
Kaçtı kullanıyor? Ama sen de hiç
Neandria Antik Kent'teyiz. Şu anda bulunduğumuz nokta denizden yaklaşık 500 metre yukarıda Çığrı Dağı üzerindeyiz. Burada milattan önce aşağı yukarı 7. yüzyıllarda kurulduğu tahmin edilen Neandria Antik Kenti kalıntıları var. Neandra'nın anlamı Luvi dilinde ya da Helen dilinde genç adamın yurdu anlamına gelmekte. 7. yüzyılda buraya yerleşen Aiol halkı yaklaşık 230 tane ev olduğu ve ortada da Apollon adına bir tapınak kurulduğu söylenir. Hatta o tapınaktan çıkan parçaların, bazı parçaların İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilendiği bilinmektedir. Bu Çığrı Dağı'nın üzerindeki Neandria Antik Kenti'nin etrafı 3200 metre uzunluğunda ve 3 metre kalınlığında surlarla çevrilidir. Yaklaşık 11 tane burcu vardır. Kutsal olarak Apollon adına bir tapınak yaptırmışlardı. Bunlar yaklaşık 350-370 yılına kadar burada yaşadılar. Daha sonra Alexander Troas şehrinin kurulmasıyla beraber buradan oraya göç etmeye zorlandılar. Ondan sonra şehri sönmüş oldu. Bu antik şehrin bir özelliği daha var. Dünyada üstüne başka antik şehir konulmamış, yani kurulmamış ender şehirlerden bir tanesidir. Şu anda burada o zamandan kalmış surlar kalıntılarından ve birkaç kiremit parçasından başka bir şey kalmamıştır. Üstü çıktım Gökçebayır'a kadar. Amacım buydu bu.
Lokal people. Ama o yavaş yavaş ineceğim diyordu işte. Canım. İşte babaannemin annesinin evi vardı.
Burada.